Yanıma gelin oğlum, yanıma. Poyraz. Yanıma gelin hadi oğlum, hadi gelin. Yapma öyle, yapma. Oğlum uzaklaşmayın.
Anne su doldursana. Hadi.
Su gitmiş. Gel size anlatayım.
Anne senin suyun yok.
Oğlum e, yazın su a- açıyorlar ama kış olduğu için şu an suyu kapatmışlar, anladın mı?
Öyle. Kapat. Anne su döksene.
Ama oğlum su açarsa soğuktur, hasta olursunuz.
Bilmiyorum bazı kengê müsait bî bira xêra te belê. Valla saat penca wana meharin.
Poyraz ne yapıyor? Poyraz ayağa kalk oğlum. Ayağa kalk.
Penca ji zûye hê jî zûye wê çaxê jî zûye ama ez ê penca xwe hazir kim em biraz hazır bim. He. Temizlika xwe xilas kî ez werim. E, şey yapsak aşağıda yapsak bahçede.
Annem ekmek yapmış.
Poyraz ayağa kalk oğlum, ne yapıyorsun?
E tamam. Ya e, şey yapsan mesela ben tek başıma geleceğim ya. Odanın kapısını kilitlersin ya da şey yaparsın. E tamam canım. Tamam canım. Eşarbımı eşarbımı get.